Bandırma Sahil Güvenlik'ten yedi yirmi dört denetim. Bandırma Limanı'nda görev yapan sahil güvenlik botları Bandırma Körfezi ve Kapıdağ Yarımadası çevresinde denetim faaliyetlerine tüm hızıyla devam ediyor. Sahil güvenlik ekipleri Marmara Denizi'nde amatör ve ticari balıkçılık faaliyetlerini sürdüren teknelere yönelik denetimler devam ederken aynı zamanda denize atık bırakan gemilere yönelik de kontrollerini aralıksız sürdürüyor. Denizlerin daha temiz ve sürdürülebilir olması için gün boyu görev yapan ekipler hem gemi sahiplerini hem de vatandaşları çevre duyarlılığı konusunda uyarıyor. Bandırma Sahil Güvenlik Komutanlığı amatör ve ticari balıkçılık faaliyetlerini sürdüren teknelere yönelik denetimler Marmara Denizi'nin sucul ekosisteminin korunması ve kaçak avcılığın önlenmesi amacıyla yedi yirmi dört esasına göre aralıksız yürütülüyor. Komutanlık ekipleri Bandırma, Erdek, Marmara Adası, Ekinlik Adası ve Mudanya kıyı hattı boyunca denetimlerini sürdürüyor.